Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde teyemmüm konusunu işleyeceğiz. Teyemmüm nedir? Niyet ederek ellerimizi temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye vurup yüzümüzü ve kollarımızı meshetmeye teyemmüm denir. Abdest alacak veya gusül yapacak kadar su bulunmadığı veya kullanılması mümkün olmadığı durumda abdest ve gusül yerine teyemmüm edilir. Teyemmüm, ibadetleri yapabilmemiz için dinimizin gösterdiği bir kolaylıktır. Teyemmümün sahih olmasının şartları. Birincisi niyet etmek. Hangi ibadeti yapmak istiyorsak o ibadet için teyemmüme niyet etmemiz lazımdır. İkincisi, teyemmüm etmeyi mubah kılacak bir özür bulunması. Üçüncüsü, teyemmüm yeryüzü cinsinden pislik dokunmamış toprak, taş, kum, tuğla ve kiremit gibi temiz bir şeyle yapılmalı. Dördüncüsü, teyemmümde yüzü ve kolları kaplayacak şekilde meshedilmesi lazımdır. Beşincisi, meshi elin tamamı veya çoğu ile yapmak lazım. Altıncısı, teyemmüm yaptığımız şeye ellerimizi iki kere vurmamız. Yedincisi, abdest almaya veya gusül yapmaya engel olan hallerin bitmiş veya kesilmiş olması şarttır. Sekizincisi ise teyemmüm için meshedilecek organlarda meshe mani olan hamur ve benzeri şeylerin önceden giderilmiş olması lazımdır. Teyemmümün farzları. Birincisi niyet etmek, ikincisi ellerimizi temiz toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vurup yüzümüzü sonra tekrar temiz toprağa vurup kollarımızı meshetmek. Teyemmümün sünnetleri. Teyemmüme başlarken besmele çekmek. Önce yüzü, sonra kolları meshetmek. Birbiri ardınca yapmak. Elleri yere koyunca önce ileri sürmek, sonra geri çekmek. Parmaklarını yere sürerken açık bulundurmak.
Ellerini yerden kaldırınca birbirine vurmak ve silkelemek. Teyemmüm nasıl yapılır? Kollar dirseklerin yukarısına kadar sıvanır. Ne için teyemmüm edilecekse ona niyet edilir. Parmaklar açık bir vaziyette, eller temiz toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vurulup önce ileri sürülür, sonra geri çekilir ve kaldırılır. Yan yana getirilip birbirine hafifçe vurularak silkelenir ve ellerin içiyle yüzün tamamı bir kerede meshedilir. Eller iki defa toprağa vurulduktan sonra sol elin içi ile sağ kol dirseklerle beraber, sağ elin içi ile de sol kol dirseklerle beraber bir kere meshedilir. Teyemmümü bozan şeyler. Abdesti bozan şeyler teyemmümü de bozar. Abdest veya gusül için yeterli suyun bulunması halinde teyemmüm bozulur. Bir özür sebebiyle teyemmüm yapan kimsenin özrünün kalkmasıyla teyemmüm bozulur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.